Hasan Karakaya dikkat! Paralelciler yeni bir entrika peşinde. Başbakan Ahmet Davutoğlu, önceki akşam AK Parti İstanbul İl Teşkilatı'nın Yeni Kapı'da verdiği iftar yemeğinde de açıkladığı gibi, koalisyon görüşmeleri kapsamında dün C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Bugün de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile görüşecek. Yarın da H D P'ye gidecek. Peki bu görüşmelerden bir sonuç alınır mı? Eğer partiler sorumluluk üstlenir ve ellerini taşın altına koyarlarsa elbette sonuç alınır. Ama paralel ihanet çetesi bambaşka havalarda. Öyle sanıyorum ki bir entrika peşindeler. Geçenlerde bir vatandaş bir iş görüşmesi için paralel yapının kurumlarından birine gitmiş. Laf dönmüş dolaşmış koalisyon meselesine gelmiş. Paralelci kurumun üst düzey yöneticisi demiş ki, bu koalisyon kurulamayacak. Ne C H P ne de M H P koalisyonda yer almayacaklar. Bir erken seçime gidilecek ve biz yedi Haziran'da yarım kalan hesabımızı erken seçimde görüp AK Parti'nin işini bitireceğiz. AK Parti'nin defterini dürüp siyaset sahnesinden sileceğiz. Ufakat da civcivler de yesin. Bunu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Ancak paralelde oyun bitmez, tezgah bitmez, entrika bitmez. Haber vereyim dedim. Belki önleyici tedbir alınır. Hasan Karakaya, Yeni Akit.